Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir karşınızdayım. Bugün mallık testinden geçeceğiz. Mallık testi nasıl bir şeydir ben de bilmiyorum daha, çünkü yeni oynuyorum.
Sen gel gelen sökelik mi güzel?
Hemen girelim. Salatalıklı hemen başla diyelim. Burada salatalıklı bir tane abi vardı, gördünüz mü? Şöyle facecam'i büyüttüm lan. Küçük.
Someday this war's gonna end.
Tövbe tövbe.
When it does.
Tövbe tövbe. Kız ne yapıyorsunuz? Başla diyelim hemen. Başla lan. Dur. Musa gemisine her hayvandan kaç tane aldı? Sıfırdan. <laughs> Sevgilinizle kavga ettiniz, eli elinize değdi, ne yaparsınız? Hiçbir şey. Sabaha kadar bilgisayar oyunu oynuyor musunuz? Bazen. Okuldaki yazılı sınavlara gitmediğiniz oluyor. Ben hep giderim oğlum. Sen kime atar yapıyorsun? Sıklıkla ve saatlerce dizi izlediğiniz oluyor mu? Boş vakitlerimde saatlerce İskambil oyunu veya benzeri şeyler oynuyor musunuz? Çok nadir. Bir sınava çalışmadan girip sonra da düşük alınca. Hiç ders çalışmamışsınız. Dersleriniz çok kötü, moraliniz çok bozuk. Ne yaparsınız? Ders çalışmaya başlarım ya. Sevgilinizle anlam vermediğin bir şekilde gereğinden fazla kavga ediyor musun? Ne alaka şimdi? Sıklıkla kolay yoldan para kazanma hayalleri kuruyor musunuz? Evet. Marka takıntın var mı? Takım tutar gibi siyasi parti tutar mısınız? Neredeyse bütün sosyal paylaşım sitelerine üye misiniz?
Snowy. Gayet normalsin. Sende bir problem sezemiyorum. Yay. Gayet normalsin. Sende bir problem sezemiyorum. Oyundan çıkalım. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Görüşmek üzere. Bir dahaki facecam'li videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.